Jennifer Lopez bambaşka biri oldu.
Şu bir elbiseyi bir görün de.
Nasıl oldu? Biri anlatsın bana ya.
Bir alalım.
Bir elbiseyi bir görelim de.
Bir Jennifer Lopez'i görelim.
Ha şeyli giysisiyle mi bambaşka biri oldu?
Tabii tabii. İlk müzikal filmi.
Ha, müzikal bu. Soldaki
Kadın her yerde ya.
Örümcek Kadının Öpücüğü. Yönetmen koltuğunda Bill Condon var. Sanatçılıktan oyunculuğa geçiş nasıl olmuş?
Ne zaman başlıyor? Ne zaman şeyde, vizyonda?
10 Ekim'de vizyonda olacak film.
Gidiyor muyuz?
nerede?
İstanbul'a gel, Türkiye'ye gelecek herhalde.
Ha.
Sinemada.
Ya müzikal güzel olur da yani bilemiyorum tabii şimdi bakmakla.
Sinemalarda olacak.
Ama bir eski bir roman, değil mi? Romandan uyarlama değil mi?
Uyarlanmış, evet.
Broadway klasiği bir müzikal.
Evet.
Eski bir, evet.
Ama benim anladığım konusu şeyde geçiyor. Yani bir hapishanede geçiyor.
Valla ben çok inceleyemedim.
Aslında.
Resimlerine baktım. Gizem hapishanede mi geçiyor? Baktın mı?
Ya içeriğine baktığımda şöyle bir detay var. <coughs> Sevgililerini öpücüğünle öldürebiliyor.
Gidemeyiz o zaman.
Öyle bir örümcek kadın.
Ya biz gidemeyiz.
Yani bir kere
Zehirli bir şey var yani.
en temelde bir kere ayıp.
Zaten röportajda da
Karadul.
Değil mi, öyle derler.
Karadul öyle değil mi?
evet, zaten röportajda da belirtti.
Tabii.
Yani dedi ki haz verdiği kadar karanlık bir dünyaya sahip dedi.
Ana.
Öyle çarpıcı bir şey.
Bir şey söyle, o zaman hapishanede geçmiyordur. Karıştırdım mı ben acaba? Böyle bir müzikal.
Vallahi bilmiyorum. Hapishanede örümcek.
Genelde hapishanede oyunları kim yazıyor biliyor musun? Çok büyük bir suçlu hayır.
Alcatraz'dan kaçış.
Böyle tiyatro oyunları. Jean Genet.
Tabii.
Jean Genet müthiş oyunları vardı.
Ne yapar?
Balkon oyunu. Müthiş bir oyundur Balkon mesela.
Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Bu kadın dünya turnesinde değil miydi? Bu kadın Antalya'ya gelmeyecek mi biraz Temmuz'da falan? Ya bu nasıl bir enerjidir arkadaş? Bu nasıl bir güçtür? Bu nasıl bir azimdir? Bu nasıl bir şöhret bağımlılığıdır?
Mesleğini sevmekle ilgili bir durum herhalde.
Hani bu gerçekten bence Star 101'de gösterilmesi gereken bir kadın.
Sürekli gündemde kalabilmek çok zordur. Ama sürekli gündemde kalabilmeyi başarıyor mesela.
Ama bakar mısınız imajı ne kadar yakışmış. Yani imaj
Bir tane elbise atmıştı.
Hangisinden bahsediyoruz?
değişikliğine gidiyor ama ikisi de birbirinden güzel bence.
Güzel.
İkisi de ayrı oynuyor.
Çok farklı da değil mi?
Evet.
Farklı, ikisi de çok farklı bir karakter.
Soldaki müzikaldeki şeyin tiplemesinin, karakterinin
Evet.
Örümcek kadın, evet.
değil mi?
Hı hı.
Bununla ilgili bir şey vardı değil mi? Kıyafeti mi vardı?
Kıyafeti var.
Gösteriyordun.
Tabii kıyafeti.
Attık gruba ama
Öve öve bitiremiyordun, gösteriyordun.
Galada, premierde giydiği bir kıyafeti var.
belki çeker verir Pelin Hanım. Ödül töreni Galata mı da Galata tanıt.
Galada. İlk fragmanın yayınlandığı yer.
Nasıl biliyor musun? Bir örümcek ağı. Muhteşem bir vücut.
Sen niye bu kadar öve öve bitiremiyorsun?
Benim babam terzi. Hocam ben elbiseden anlarım.
Ha tamam. E ben çünkü yani giysi olayını biliyorsun, ben giymiyorum, örtünüyorum.
Kadınla alakası yok yani.
O böyle balık gibi, böyle çok zarif bir elbise.
Muslera'nın yerini alacaklar. <laughs>
Zaten fiziği de çok güzel. 55 yaşında sanatçımız ama fiziği maşallah balık bir elbise giymiş.
Vay be. Dans.
Taşlı, taş işlemeli örümcek ağ detaylı. Burada da bir örümcek var. O derece güzel bir elbise.
Dans.
Yerinde de durmuyor. Şimdi bir sanatçı vardı, şarkı söyler gider. Adel.
Çok enerjik.
Ya peki bir şey soracağım. Şimdi bu kadar gündemde kalması. Jennifer Lopez yetenekli biri değil mi yani?
Çok.
Yetenekli.
Hı hı.
Peki yetenek kendisi gibi birini yetiştirebilmesin değil mi?
Evet, yok öyle bir şey.
Niye yetiştirmiyorlar mesela?
Hollywood'da pek yok ya.
Ülkemizde var mı mesela?
Var.
Var mı? Örnekleri var mı mesela? Ne var?
Bir sürü tiyatroda mesela şu anda
Ama Jennifer Lopez'i nereye koyacağız? Şarkıcı kimliğiyle tanıyoruz değil mi biz onu?
oyuncu kimliğiyle koyalım.
Oyuncu mu?
Şarkıcı kimliğine de oyuncu kimliğine de biz yetiştiriyoruz.
Var. Bizde örnekleri var.
Var tabii.
Değil mi? Müzikte var, çok var mesela.
Tabii bizim BKM sahne
Şimdi aklıma ne geldi?
fabrika gibi oyuncu çıkartıyor.
Mesela aklıma ne geldi?
Müjdat Gezen merkezi oyuncu.
Evet.
Fatih Hoca, Fatih Terim, İmparator Fatih Terim Hoca geçen şeyde bir sosyal medyada söylemine rastladım. Diyor ki Messi bizde olsaydı diyor, çelimsiz diye oynatmazlardı diyor. <laughs> Şimdi dünyanın en büyük futbolcusu oldu diyor. Yani o yüzden biraz düşünmek lazım. Çok değerimiz var, çok yeteneklerimiz var ama yukarıya çıkabiliyorlar mı?
Görmek lazım.
Çok zor. Aşağıdaki karar vericiler, ki onlara karar vericiler diyorum, elinden tutup yukarı çıkaracak onlar, yok olmuyor.
Haklısın.
Bir şey söyleyeyim mi? Milyonda biri çıkıyor yeteneklerin.
Doğru.
Dünyada da öyle, ülkemizde de öyle.
Doğru.
Çok net söyleyeyim.
Kendi adamlarını çıkartıyorlar.
Evet, yani karar vericiler
Çok bir sürü yetenek kaybolup gidiyor.
Aynen öyle.
aşağıda liyakatla ilgili bir şey yok biliyor musun?
Evet.
Çeşmenin başını tutan istediği gibi o suyu doldurtturur istediğinin kişinin kovasına, kabına, neyse artık.
Evet. O yüzden de Jennifer Lopez gibi dünyada ses getiren bir sanatçımız maalesef olamadı.
Evet.
Belki biraz Tarkan.
Evet.
Tarkan
Peki bizim
Süper. Onun da starlığı çok yüksek. Sahne performansları
tanıyorlar.
kimi?
Tarkan'ı.
Tabii ki canım. Yani.
kanında güçlüdür.
Bakar mısınız elbiseye?
Elbise.
Bu
Ha bu evet doğru.
çok yakışmış.
Çok ihtişamlı bir elbise olmuş.
Şu belini koyduğu elin tam yanında bir örümcek var.
Evet.
Elbise ağlarla örülmüş falan. Müthiş tasarım.
Dantel detaylı.
Yani taşımak da önemli. Bakar mısınız ya? Çok yakışmamış mı? Ben çok beğendim yani.
Evet. Elbiseden ziyade takdir ettiğim bir detay var hocam. Galada herhangi bir şey giyebilirdi. Kendi karakterini yansıtan bir şey giymesi.
Evet, bir tane örümcek bronşu takabilirdi mesela, değil mi? Şöyle atıyorum yani.
Evet, yani çok özel bir şey bence.
Hayır abi.
Bayağı rolüne kaptırdı derler değil mi?
Giymiş ya, evet. Ağ giymiş.
Kaptırmış bayağı rolüne kaptırmış. Güzel, hazır.
Yani gerçekten starlık bambaşka bir durum.
Çalışmadan, emek vermeden hiçbir şey olmuyor.
Ya evet hocam.
Yetenek olsa da bak.
Bak yiyeceksin.
Görüyor musun?
Yemeğine dikkat edeceksin. Attığın her adıma dikkat edeceksin. Söylediklerine dikkat edeceksin. Bu işleri alacaksın, başarıya ulaştıracaksın.
Şimdi soruyorum, Jennifer Lopez'in yani maddi manevi bir şeye ihtiyacı var mı?
Yok canım nerede?
Ama ne kadar yoğun çalışıyor, dikkat ediyor kendine dediğin gibi. Giyimine, kuşamına, yemesine, içmesine.
Tabii.
Değil mi? Çok büyük bir emek var çalışkan. Herkese örnek olsun. Çalışmadan, emek olmadan hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmaz.
Gerçekten olmuyor.